Merhaba arkadaşlar, Clash of Star kanalına hoş geldiniz. Ben Fiday.
Ben Rahip.
Ben Ramal.
Bugün sizlerle Clash of Clans'ı saldırı yapacağız. Tabii ki Xmodgames'le. Evet. Ben 20 tane ejderle dalacağım. Rahip 20 tane ejderle dalacak. Ramal da 20 tane ejderle dalacak. Ama en iyi oyunculara öfke büyüsünü falan kullanmadan bakalım kim 3 yıldız alacak arkadaşlar. Evet, ben bunu ejderleri 40 yapayım. 40 değil, 20.
40 olsun oğlum, 20.
40 40 40 40 40 aynen 40.
Oğlum kazanacağız 40'la zaten, yemin ederim.
Öfke büyüsü, yıldırım büyüsü hiçbir şey yok ama.
Aa evet. 40
20 20.
Şunu 40 yap, gerisini 0 yap.
Yok 30 tane 30 tane.
Ya oğlum.
Bitti bitti 30.
Tamam 30 30.
25 tane.
25
25 25
30 30. Ha tamam 25.
25 25 iyi.
25 25 iyi bence. Evet arkadaşlar. İlk önce ben saldırıyorum. En iyi oyuncular.
En iyi oyunculardan herkes kendisi seçecek.
Aynen ben
Ben küreselde seçmeyeceğim ama.
Buna Davud 77. Ona saldırıyorum arkadaşlar. Oha 1 milyon 90. Oha dolu dolu
Oha onun parasına bakın.
Hoy.
dolu. Evet, kesin kazanacağız bence. Evet.
Haydi bakalım.
Öfke falan kullanmak var mı?
Ha, barbar kral bir tek kullanacağız arkadaşlar. Evet.
Aa, aynen Barbar Kral bir de Klan Kalesi'nde ne çıkarsa.
Barbar kral bu duvarı kırana kadar. Ya oğlum 3 yıldız.
Bir de Klan Kalesi de yani.
Devler varmış.
Aynen.
Dev atmışlar.
Öfke yok mu?
Ya oğlum eğlence olmadı.
Yok yok öfke yok.
Hiçbir şey olmadı oğlum bak. Öfke hiçbir şey olmayacak.
Olacak.
Tam şöyle sadece ejderha var.
Aynen.
Ben klanlardan bulacağım.
Ya, oğlum hava patlatışına bak. Bir vuruyor ejderlere bak. Oh. Cehennem kulesi ne yapıyor?
Şimdi X-Mod'la kullandık ya arkadaşım. Şimdi görüp delirir falan. Şoka düşer adam.
Kim? O hava savunmasına bak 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 bak.
Şu köyün sahibi bu saldırını görmesin.
Aynen aynen bam bam.
YouTube'ya falan veririk. Sonra zaten İngiliz adam ne bilecek biz?
Lan oğlum 25 tane ejderle kazanamadık.
Ben kazanacağım kesin.
Ben de kazanırım kesin.
Lan oğlum kazanacağını sanıyordum ben. Demek ki 25 tane ejderle saldırmak. <laughs> Yani oğlum gitti.
Sıra bende.
Aynen bekle bekle. Tam
Tam olmadı.
Şimdi rahip dalacak.
eskerler aynen eskerler.
Tam olmadı, tam olmadı, tam olmadı. Ha şimdi bitiyor galiba.
Bakın bakın buna.
Klan kalesinden asker.
Oha parasını kaç bakın parasını aldık.
Oha 1 milyondan şimdi parama bak. Ama arkadaşlar bunun bir özelliği var. Kazandığım paralar bana gelmiyor. Olduğu gibi kalıyor para. Kupamdan gitmiyor. Kupa gelmiyor falan. Böyle anladınız.
Bak bir kupa çıkıyor. Çok güzel.
<laughs> 59.
59 geliyor, bir çıkıyor. Nasıl bir şey yani?
Ulan ne oğlum
Barbar Kral hala arkadaşlar evet.
ne ha arka askerlerimiz kaldığı için. Evet arkadaşlar şimdi rahip saldırıyor.
Şimdi ben klanlardan bulacağım.
Saldır. Ya oğlum en iyi oyunculara saldır.
Merak etme bak.
En iyi oyunculara saldır.
Bak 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 şimdi. Köy çok güzel olanları da alacağım zaten. Şimdi şöyle 8 yapalım.
8 var mı?
Var var oğlum dolu.
113, 132.
Aynen saldır.
Ya o merak etmeyin değil de.
Merak etmeyin. Köyü çok güzel adam.
Oğlum iyi.
Adamın köyü çok güzel.
Oha iyi iyi iyi.
Oha oğlum savunmalar 7. 8 de var aralarında.
Bir dakika. Öfke büyüsü kullanmak yok.
Saldır. Yok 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 yok.
Yok yok.
O zaman ben birden başlayayım.
Hiçbir şey yok. Aynen başla.
Sen yanlış yaptın. Bu klan kaidesini atardın
Dev
Hiçbir şey.
oraya.
çıkacak zaten, bilmiyorsunuz mu? Barbar Kralı şu Barbar Kralı keşke atsaydım. Tamam.
At, at gitsin hepsini oğlum.
Tamam, hepsini atıyorum. İnşallah yenerim.
Bak yanlış yaptın sen oğlum. Bak oğlum 10 tanesi.
Bekle. Bekle.
Bak.
4 tanesi kaldı şuradan.
Arkadaşlar ejderi şu malın yaptığı gibi bırakmayın. Her taraftan ejderi öldürüyorlar.
Bakın 2 yıldız alırım.
Şimdiden mal demeyelim. Bakalım.
3 yıldız alırsam mal sensin.
Aynen aynen.
Tamam. Bir yıldız aldı.
O da köy binayı.
Bir mal sensin.
<laughs> Arkadaş.
2 yıldız.
Aha 2 geldi. Bir üçlersem.
Oğlum belediye nasıl?
Mala bak.
2 yıldız var arkadaşlar. Mal olacak bizim arkadaş.
Klan kalesini ortaya koymuş. Asker mi çıkar oradan?
Oha!
10! 10!
Barbar Kralı 10'la. Ne zayıf.
Belediyesi oğlum.
<laughs> Barbar kralı.
Belediye 10. Barbar Kralı da 10.
Oğlum çok
Tamam ben malım.
kolay değil tabii ki, kolay değil. Eğer evet arkadaşlar.
Şu kare iksiri az veriyor ama.
Evet kazanamazsa mal bu. Oğlum.
Zaten sen de kazanamadın demin. 2 yıldız aldın.
Tamam ama maldan
Demek ki neymiş? 25 ejderle alınıyormuş ama keşke öfke büyüsü kullansaydık beyler.
evet. Şimdi Ramal saldırıyor evet.
Şimdi ben saldırıyorum evet.
Evet arkadaşlar. Saldır kanka saldır sen.
Ben saldırayım tamam.
Sen de klan bulacaksın yoksa en iyi oyunculardan kötüye mi dalacaksın?
Yok ben en iyi oyunculardan saldırmayacağım.
Oyunculardan.
Yok. Tamam en iyi yok. En iyi oyunculardan.
Oğlum en iyi oyunculardan saldır neden?
Kuresel mi aktarıyor?
Yok dur dur dur. Aa aynen Krusel'den saldırayım.
Ya oğlum hepsi kazanacaksın zaten 25 tane ejderle.
Kuresel ne ya?
Dur ben buradan saldırayım. Niye saldırayım ki yapayım?
Klan arkadaşımıza saldıracağım. O da yeneceksin zaten.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ama 7'de daha iyileri geliyor.
Ne?
Yeminle 7'de iyileri geliyor.
Ha tamam arayayım.
200 level vardı 7'de. En altlara gir, orada en güçlüler var.
Araya bastım. Bak 7.
En 7. Yok ya, burada iyi değil.
Bakalım. 108, 89.
Al işte oğlum. İyiymiş.
Sen altlara gel, altlara. En altlara, en
Ya oğlum en iyi oyunculara
Ne altları?
altlara.
saldır. En iyi oyunculara.
Ben burayı seçtim. Ben burayı seçtim.
En iyi oyuncular.
140 of
140.
Oo.
of of.
Ben buldum.
Ona gir.
Gördünüz arkadaşlar. Ben buldum yani.
Bulmuş arkadaşlar.
Oha!
Oha.
Yenemezsin. Kesin 2 yıldız, kesin 2 yıldız.
Bunu yenemem.
Kesin.
İkiler.
İlk.
İkiler aynen.
Köy binaya bir barbar kral bırak.
Ah.
Oğlum ölecek.
Aha.
Adam ölecek. 1, 2, 3. Haydi. Eyvallah.
Arkadaşın çok girmiş.
Kanka bak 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 bak, 3 yıldız alırsan, 3 yıldız alırsan
Arkadaşlar siz 10 abone
Bir daha savaş.
mal benim.
ha tamam.
2 1 yıldız alsan mal sensin.
Yo bir ben demedim ki yani. 2 yıldız alırsam sen malsın.
Yok yok.
Ha o zaman sus.
Cezalı saldırı durumuna düştük. Bu ses ne ya?
Ah bir aldım şu an.
Bir malım.
<laughs> Aynen.
Bir malsın.
Kendisi de söyledi bir mal. Kendisi dedi ben bir malım.
Bundan sonra ne yapsak?
2 aldım. Mal sen oldun.
Bundan sonra ne yapsak?
Hiçbir şey yapmasak.
Yapsa duvar yıkıcıyla bence.
Videomuzun yok yok.
Ha videonun sonuna gelelim bundan sonra.
Arkadaşlar sizin hatırınıza bir köye köy plus 5 10 999 tane duvar yıkıcı da saldırıyor.
Arkadaşlar
Ben saldıracağım.
bir de ki arkadaşlar 10 abone olunca X modu ve şey runtlaması nasıl runtlar telefon onu söyleyeceğiz size.
Root diyorlar, root.
Aynen root yani. Root, runt. Ben runt diyorum. Ne yapacağız?
Hiçbir şey.
Tamam, mal kimmiş?
Bakayım.
Biziymiş.
Yo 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 hala var yani.
Mal biziz. Fiday arkadaşım Ramal ve ben.
Yo.
Rahip değil.
Yo ben niye mal olmalıyım ki amına kadar.
Özür dilerim arkadaşlar. Ramal arkadaşımız küfür etti. Şimdi rastgele Yusuf'a
999 tane şeyle saldırsana.
duvar yıkıcı.
999.
Aa, aynen buna 999'la saldır.
<laughs> Köyün köyü amı çıkmış.
Saldır saldır saldır. Bak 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 ben de yardımcı olayım.
Oğlum ejderle sallıyorsunuz.
Yok yok ejder değil.
Yuppi.
Bak yemin et balon mu çıktı ne çıktı o klan kale.
Dur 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 arkadaşlarımız bunu görmeli asla.
Aynen.
Aynen bunu görmeli.
Arkadaşlar yemin ederim bu savaşı üçledik. Yemin etmeyelim de.
Yemin etme.
Yeter yeter yeter.
Yaban donuzu bırak.
Bakalım bakalım.
Oo yok oğlum, bırakmasaydın.
Dur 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 dur.
Arkadaşlar yaban donuzu bilmeden bıraktım. İşledik. Köy bile duvar yıkıcı kıracak herhalde. Bakamıyorum.
Şu an bak köy binanı da kırdı.
Yaban domuzun da
Oha, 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 oha. Bırakalım.
Bakın bakın bakın.
yüreğim bulandı.
Evet.
Gördünüz kaç tane bastık?
765 tane
765 tane.
Verdiği kupaya bak.
duvar yıkıcı.
Şimdi en iyi oyunculara yapalım onu.
Yakalım. Videomuzun sonuna gelelim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Ha tamam.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay, sağ olun.